Evet, dördüncü sorumuz tam sayılar kümesi üzerine hangi bağıntı bir fonksiyondur diye sormuş. Şimdi tam sayılar kümesindeki bağıntının fonksiyon olmasını istiyorsan tanım kümesi olan tam sayılar kümesindeki tüm elemanlara karşılık bir cevap bulmak isterim. Hangisi bir fonksiyondur? Tam sayılar kümesi üzerinden kastı da bu arada tam sayılardan tam sayılara. Bunu da iyi şey yap. Şimdi mesela A seçeneği için tam sayı olan ikiyi koydum diyelim x yerine. E cevap beş bölü iki yapıyor, yani tam sayı yapmıyor. E o zaman ikinin karşılığı bulunamamış oluyor. Adana bu yüzden fonksiyon değil. B şıkkı zaten e, tam sayıların içinde negatif sayılar da vardır. Ama kare kökün içine eksi sayı yazamazsın. Doğal olarak x'e mesela eksi dört verdiğim anda cevap çıkmaz. Bu da eksi dördün cevabı olmadığı için bu, bu ifadeyi fonksiyon olmaktan çıkarır. C seçeneği paydayı iki tanımsız yapıyor. Direkt elerim çünkü iki benim tanım kümemde var. Koyunca cevap bulamıyorum. D seçeneğinde sıfır koyunca payda tanımsız yapıyor. Direkt elerim. sıfır bir tam sayıdır. Edirne'de ise çarpanlarına ayırıyorum. X parantezinde x kare artı bir bölü x kare artı bir. X kare artı birler sadeleşince de bildiğiniz x kalmış oluyor. E, hangi tam sayıyı koyarsanız koyun cevap tam sayı çıkacaktır. Payda da sıfırlanamaz bir ifade. X kare artı bir asla negatif cevap ya da sıfır cevap veremez. O yüzden ifadenin tanımsızlığı da yok. Tüm bu sebeplerden dolayı tam sayılardan tam sayılara fonksiyon olan bağıntı E seçeneğidir diye bulabiliriz.